Siyasette bir yere gelmek için, şöhretli olmak için çalışırsanız hiçbir yere gelemezsiniz. Sizin yaptığınız çalışmalar, vatandaşın takdir duygusu sizi bir yere taşır. Marka olmak bir günde, iki günde, bir yılda, beş yılda, on yılda olan bir iş değil. Burada kırk beş yıllık büyük bir emek var ve burada sandığa dört kere gidip beş kere gelmek var. Bir kere seçilirseniz tesadüfen olur ama iki kere seçilirseniz tesadüf olmaz. Üç kere seçilirseniz tesadüf olmaz. Dört kere seçilirseniz başarı olur. Hele bizim gibi beş kere seçilirseniz çok başka bir şeydir. Onun için ben hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden bütün yurttaşlarımı kucaklamaya çalışıyorum ve yurttaşlarımın bana göstermiş olduğu ilgi benim için son derece değerli. Ben yıllarca Bülent Ecevit'in mektebinde okumuş, Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kollarından gelen bir arkadaşınızım. Cumhuriyetimiz yüz yaşında, Cumhuriyet Halk Partisi yüz yaşında, o yüz yılın elli yılında ben varım.